İster misin? Sultan iki daire mi vereceklerdi sana Sultan? Ha, konuşayım mı biraz, ister misin Sultan? Sultan'a iki daire vereceklermiş arkadaşlar. Sultan, aldın mı iki daireyi? Ha? Aldın mı iki daireyi Sultan? Aysu'yla Sevilay Hanım da bizi ağzına alıyor canlı yayında. Canları sıkılıyor herhalde. Yani biz onlara da bizim hiç birilerine ağzınıza aldığımızı duyuyor musunuz? Yani Ferdi Bey, Ferdi Bey, Ferdi Bey, Ferdi Bey, Ferdi Bey böyle yapmış, Ferdi Bey böyle yapmış. Türk polisi bıraksın da işini yapsın diyor. Benim adımı geçiriyor, 2 dakika sonra Türk polisi işini yapsın diyor. Merak etme sen, Türk polisi de işini yapıyor. Ferdi Bey de vatandaşlık görevini yapıyor. Sen işine bak avukat Sevilay. Bırak bizi bırak, bir tane şahit götürmeyi beceremedin adliyeye. Bırak bu işleri. Koca avukatsın, 40 yıllık ceza avukatıyım diyorsun. Bir tane şahidi götüremedin. Şahidi korkuttular, götüremedin. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. YouTube'dan ve TikTok'tan yayın yapıp bana laf söylemeye çalışan, beni ağzına alıp 500 lira kazanmaya çalışan herkesten nefret ediyorum ya. Abi bıktırdılar.